Evet arkadaşlar, 5 Nisan 2021 ve Arda sabahleyin okula gitmek için hazırlanıyor ve size bir sürprizim var. Bugün kaç? 5 Nisan 2021. Evet, dışarıda mevsim kar ve kar yağıyor. Arda ve babası birazdan okula gidecekler. 20 kilometre yolumuz var. Yolda kalacağız Arda. Gitmemiz lazım. Beeil dich Arda. Wir müssen so schnell gehen wie möglich. Ha Schätzi? Ne diyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın.
Ve görüşürüz.
Ne diyorduk? Like atmayı,
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın ve hoşça kalın.
Görüş ve Bildirimlerinizi bildirmek için de alta komentar yazabilirsiniz.
Bye bye. Yani bildirim falan yazabilirsiniz ve görüşürüz.
Görüşürüz. Neredeyiz? Avusturya.
Evet, Avusturya.
Dankeschön.